Bayağı enerjiyim. O yüzden, aslında o yüzden değil. Nemlendiriciyle başlıyoruz. Bütün makyajlara nemlendiriciyle başlıyoruz. Hemen Bobbi Brown Hydrating Face Cream ve Eye Cream'i sürüp geliyorum. Video başlarken böyle çirkin çıkmayayım <laughs> karşınıza diye önceden yaptım saçlarımı. Nasıl yapıldığını videonun sonunda izleyebilirsiniz. Böyle uygun fiyatlı yanımda olan ürünlerden kullanmaya çalışacağım. Ama e, bazı şeyler yanımda yok. O yüzden muadillerini de belki söyleyebilirim. Şimdi Miniso'nun e, bu make-up, Shell Makeup bazını kullanacağım. Bana rengi koyu ama önemli değil çünkü fondötenimi kapatıcı bir fondöten kullanacağım. O yüzden rengi çok anlaşılmayacak. Bunun açık renkleri var. Siz kendi ten <laughs> renginize uygun olanı alabilirsiniz. Pul yaratıyor mu makyajda? Hayır. Ama cildiniz böyle güzel bir nem ve ışıltı sağlıyor. Yoğun ne nem veriyor, ne yoğun ışıltı veriyor. Böyle orta düzey bir baz. Şimdi baz olarak concealer kullanacağım. Maybelline Fit Me. İlla yoğun bir baza ihtiyacınız yok. Çünkü zaten göz makyajımız oldukça yoğun olacak. Altında onu tutabilecek bir ürün olması yeterli. Tabii ki göz kapağınız çok yağlıysa, e, The Balm'ın Put It On It'i gibi, Catrice'in de sanırım e, bazını beğeniyorlardı. Öyle şeyler kullanabilirsiniz. Bu arada M A C'in e, Paint Pot'u varsa kesinlikle tavsiye edeceğim ürün odur. Ama yoksa da concealer'ınızı sürün gitsin arkadaşlar. Çok e, da ayrıntılı düşünmenize <laughs> gerek yok. Maybelline'in pudrasını aldım. Loose pudrasını. Göz kapağımı sabitliyorum. Biraz sonra daha toz ürünler kullanacağız. Islak bir ürün kullanmayacağımız için. Şöyle ten rengimi eşitledim. Güzel bazımı oluşturdum. Renkleri vermeye hazırım. Elimde allık paleti var. Elinizde ne tarz renkler varsa hiç sorun değil. Daha çok e, kahve tonları kullanacağız. Birçoğumuzun evinde artık kahve tonlu her şey var zaten. En kötü bir paletinizin içerisinde vardır. Ama böyle farklı allıklarınızı da crease bölgenize uygulayabilirsiniz. Ben şimdi her elbiseyle, her kombinle giyilebilecek bir şey yapacağım için daha çok e, doğal tonları tercih edeceğim. Böyle pembelere gitmeyeceğim. Bunu kullanabilirsiniz. Şu çok güzel bir renk. Bunları da kullanabilirsiniz ama ben öncelikle şu şeftali, turuncu tonundan başlayacağım. Crease bölgesine çok ince uyguluyorum. Yoğun bir renk vermek değil amacım. Önemli olan geçiş sağlamak. Şimdi bu rengi geçiyorum. Artık daha kahverengi tonlarını kullanabiliriz. Dediğim gibi çok ayrıntılı bir şey olmayacağı için hızlıca bu aşamaları geçmenizi tavsiye ederim. Benim her zaman tavsiye ettiğim şey tabii ki kendi yüz şeklimi özellikle Kendi yüz şeklime ve kendi e, yüz şekli familyama tavsiye edeceğim şey, gözlerinizi biraz daha büyük yapmanız gerekiyor ki yüzünüzle orantılı dursun. Yüzü çok büyük olanlar için özellikle. Şu dışarı doğru bu geçiş tonlarını dağıtmayı unutmayın. Geçen gün, e, geçen gün değil, geçen haftalarda Instagram story'imde e, AliExpress'ten aldığım bir setten bahsetmiştim. Şimdi o setin linkini aşağı koyacağım. Onun fırçaları çok güzel. Direkt onu da satın alabilirsiniz ama vaktiniz yoksa herhangi bir far fırçası, böyle sık kıllı bir fırçayla kahverengi tonunu alıyoruz. Soğuk bir kahve olabilir, sıcak bir kahve olabilir. Kendi ten renginize hangisini yakıştırıyorsanız öyle bir kahve alın. Ve önce kirpik dibinden başlayın. Biraz yakınlaşayım ki daha net görebilin. Şöyle bastır çek yapıyorum. Bu fırça tam bir dağıtma fırçası değil. O yüzden asıl işi bu yapmayacak ama renk geçişi için kullanın. Artık fırçamı kaldırmadan ürünü yedirebilirim. Kirpik diplerime dağıtıyorum. Bu devam ettirdiğiniz açıyı tutturabilmeniz. Her göz şeklinde tabii ki bu değişecektir. Ama eyelinerınızı nasıl bir açıyla sürüyorsanız ve nasıl bir açıyla sürmeniz gerekiyorsa, mesela buradan devamı gibi, aynı şey bunda da geçerli. Öncelikle ürünün fazlalığını yerleştirdim. Buraya fırçamda kalanı hafifçe ittiriyorum. Şöyle hafifçe dağıttırıyorum. Dağıttırıyorum yalnız. Dağıtıyorum. Şimdi karşıdan baktığınız zaman burada bir çizgi, burada bir koyuluk var. Bunu istemediğimiz için karşıya bakıyoruz. Şu üst kısma biraz far uyguluyorum. Karşıya bakmanız makyajınızın nasıl olacağını yönlendirmede çok önemli. O yüzden elinizdeki aynayı da karşıya tutup şöyle bir kontrol edin. Uzaktan aynadan bakarsanız insanların sizi nasıl gördüğünü çok daha net anlayacağınız için tavsiyem böyle uzaktan bakmanız biraz. Aslında direkt olarak crease bölgenizi de biraz daha koyu tutmak demek bu. Şimdi size iki kalem göstereceğim. Biri Kiss markasının kalemi, e, Waterproof diye geçiyor. Biri de N Y X markasının kalemi. Bu iki kalemin renkleri birbirine neredeyse yakın ama Kiss'inki çok daha kolay dağılabilen bir kalem. Bu birazcık daha çabuk sabitleniyor. O yüzden çok riske girmek istemiyorsanız bu kalemi kullanabilirsiniz. Bunu da Rossmann'larda yanlış hatırlamıyorsam bulabiliyorsunuz. Ama internette linkini aşağı koyacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Fiyatları çok e, uçuk fiyatlar değil ve kahverengi kalemleri her zaman kullanabilirsiniz. Özel günleriniz dışında da. Kilit olan diğer şey ise e, ince uçlu sık kıllı bir fırça olması. Eyeliner fırçasının daha kalın, daha kıllı halini düşünün. Öyle bir fırçayla da ürünü dağıtmamız gerekiyor. Şimdi çerçeveyi bununla çok güzel yapacağız. Sonra makyaj zaten bitecek.
Şimdi kirpik diplerime yine bu ürünü geçiyorum. Asla mükemmel uygulamanıza gerek yok. Mükemmel olması gereken tek şey kirpik diplerinizin simsiyah olması. Yani göz rengi açık olanlar, ela olanlar, mavi olanlar, yeşil olanlar spesifik bir renk kullanmanıza gerek yok. Sizin göz renginizi, göz renginizden koyu olan her ton zaten belirginleştirecektir. Gözlerinizde kontrast yaratacaktır. O yüzden tabii ki yeşilse daha sıcak tonlara gidin. Mavi ise bronzları kullanın. Kahverengi ise de bronzları kullanın bence. Ama illa bir renk kullanmanıza gerek yok. Önemli olan kıyafetinizle ve tarzınızla uyumu makyajın. Kirpik dibimin sonuna geldiğim zaman eğer düşük göz kapaklı değilseniz biraz bunu böyle ittirmeniz dışa doğru. Biraz önce farlarda yaptığım yöntemi aynı şekilde burada da yapıyorum. Dışa doğru ürünü ittiriyorum. Tam bir geçiş sağlamış oldum bu sayede. Böyle belli belirsiz bir siyahlık var orada. Mükemmel olmasına gerek var mı? Hayır. Çünkü ben bile make-up artistim. Ben bile mükemmel yapmak zorunda değilim. Gece zaten gözükmeyecek. Alt kirpik dibinde ise N Y X'in kalemini kullanacağım. Göz içime sürerken bunda önemli olan biraz açılı tutmak. Yani kaleminizi hafif böyle tutun. Dimdik şöyle uygulamayın. Kirpik diplerinize değdirin. Biraz kirli uygulayın yani. Gördünüz mü? Daha sonra altında hiçbir şey yokken ve ürünümde hiçbir e, far yokken dağıtıyorum bunu. Çünkü kalemlere far sürüldüğü an donmaya başlıyor. Çok iyi dağılmıyor. Ben de önce far, şey, fırçayla dağıtıyorum. Şimdi geldik işin zorlaştığı yerlere. Kirpik takacağız. Tekli kirpiklerden takacağım. Şöyle kirpikleri almaya başlıyorum. Aynanızı sol elinizle tutuyorsunuz. Sağ elinizle kirpiğinizi tuttuktan sonra elinizi döndürüyorsunuz. Şöyle. Sanki böyle lens takar gibi, özellikle lens takanlar için. Sonra elinizi böyle aşağı doğru döndürüyorsunuz ve gözünüzü kapatmayın tabi. Kirpiğinizin dibine yerleştiriyorsunuz. İlk anda taktığınızda zaten biraz ıslaklık hissettiğiniz için doğru yere takıp takmadığınızı daha rahat anlayacaksınız. Ben özellikle dış köşelerden başlıyorum çünkü benim için bile iç köşelere takmak gerçekten zor oluyor. Ama dış köşelere birkaç tane takınca bile gözlerim yukarı kalkıyor. Önemli olan da bu. O yüzden tekli kirpikleri böyle dış tarafa gösterdiğim yöntemle sol tarafa, diğer tarafa da yine elimi hafifçe aşağı indirerek takacağım. Ben bugün yanımda olmadığı için uygun fiyatlı bir şey kullanmayacağım. Ama aynı zamanda fondötenin nasıl olduğunu görmeniz için de Huda Beauty'nin fondötenini kullanmayı düşünüyorum. Çünkü onunla daha hiçbir video çekmedim. Bu videoda onun başlangıcı olsun. Eğer Tabii ki öyle bir şey almak <laughs> isterseniz desteklerim güzel fondöten. Ben Huda Beauty'nin fondöteninde Panna Cotta ile e, makaron rengini karıştırıyorum. Ama koyu renkten bir tık koyuyorum. Çünkü Panna Cotta bana böyle bir yarım ton, bir ton kadar açık. Çok da bembeyaz olmak istemediğim için karıştırıyorum. Artık paletimi e, kullanıyorum. Alıştım. Elimi kirletmiyorum. Şöyle. Kullandığınız fırça çok önemli. Biliyorsunuz normalde ben hep Beauty Blender'da kullanıyordum. Ama Nicki'nin bile e, fırçaya geçtiğini düşünürsek artık ben de dedim ki bir fırçayı mı geçsem acaba? Kapatıcılığı görüyor musunuz? Huda'nın mükemmel kapatıcılığı. Gerçekten kapatmadığı cilt olmadığı aldığım günden beri. Siz de benim çok e, hızlı konuştuğumu düşünüyor musunuz? Eğer düşünüyorsanız A tuşuna basınız falan diyormuşum. Evet, bazen çok hızlı konuşuyorum. Şimdi Bye Bye Under Eye aldım. İsterseniz siz e, Maybelline Master Conceal da kullanabilirsiniz. Onların da kapatıcılığını ve üstüne baking yapılma yöntemlerini seviyorum. Gayet güzel baking yapılıyor. Hala sünger. Göz altında en iyi sonucu veren. Göz altlarınızı aydınlık kullandınız mesela. Çok güzel. Ama yüzünüzün geri kalanını da aydınlatın. O kullandığınız ürünle. Ki doğal dursun. Ne yapıyoruz? Tabii ki Maybelline Master Fix pudra ile sabitliyoruz. Bunu bu sefer baking gibi kullanmanıza gerek yok. Çünkü göz altlarınız çok nemli olmayabilir. İlk defa baking yapacaksanız da daha da kurumasına sebep olabilirsiniz. Süngerinizi aldıktan sonra üfleyin, sürün. Bu aydınlattığınız tüm yerlere. Özellikle T bölgeniz yağlıysa zaten bunu kesin yapın. Aydınlatmasanız bile yapın. Şimdi gözde son bir adımımız kaldı maskara dışında. Göz altlarındaki rengi eşitlemek, sabitlemek. Yine allık paletini alıyorum. Ee, öncelikle bu rengi kullanacağım. Daha koyu olan kahverengimsi tonu. Yine AliExpress'ten o bahsettiğim fırça setinden bir fırçayı kullanıyorum. Daha küçük bir fırça. Ve korkmadan göz altlarıma geçiyorum. Şu kısma dağıtıyorum ki o fondötenle ya da concealer'la sildiğiniz sert görünümüden biraz kurtulalım. Şimdi ilk kullandığım turuncumsu tonu da geçiyorum göz altıma. Bu haliyle de kullanabilirsiniz ama ben kahverengilik ekleme taraftarıyım. Onu çok ince bir şekilde en üst kısma ekliyorum. Bu noktada ben bu kadar basit bir makyaj kullanmak istemiyorum. Ben biraz daha çılgınlık istiyorum diyenleriniz için orta kısmına ışıltılı e, bronz tonlar, pembe, mavi istediğiniz tonu geçebilirsiniz. Çünkü bu artık basic makyajınız. İster iç kısma geçin, değişik bir şey yaratın, neon renkler geçin. İsterseniz üstüne bunun glitter uygulayın, sparkle tarzı ürünler uygulayın. Hiç fark etmez, serbest stil takılabilirsiniz. İstediğiniz yapın. Yeter ki bu basic shape'i bir oturtturun, bunu yapın. Ondan sonra zaten üstüne istediğiniz rengi koyarak onu ortaya çıkarabilirsiniz. Genelde kontrast renkler e, güzel oluyor ama bronz da bence çok doğal olur. Özellikle esmerler için Bronzluklarını ve ten renklerini biraz daha öne çıkarır diye düşünüyorum. Ve hemen tene geçiyorum. Krem kontür denemediğim için uygun fiyatlı ürünlerde, e, elimdeki ürünleri kullanmadan direkt toz kontüre geçeceğim. Bunda da gerçekten, e, verdiğiniz parayı hak ettiğini düşündüğüm bir ürün önerisinde bulunacağım. Zaten videolarımda kullandığımı görüyorsunuzdur. M A C'in Sculpt, e, Bronzer'ı. Ton olarak çok güzel. Hem bronzer gibi kullanabiliyorsunuz hem kontür efekti yaratıyor. O yüzden ben şimdi bunu kullanacağım. Böyle kocaman bir fırça alıyorum. Ve öncelikle ince bir şekilde yüzümün yan kısmını uyguluyorum. Bu gerçekten önemli bir detay. Ee, sadece kontür veya da bronzer gibi düşünmeyin. Bu ürünü genel olarak yüzünüzün böyle yan tarafına bir uygulayın, bir geçin. Şurada bir, e, renk olsun. Burnunu inceltmek isteyenler bu aşamada daha dikkatli burun kontürü yapabilirler. Ki gölgeleri yüzüme de aktarabildim. Şimdi asıl bronzer'a, yani asıl şekillendirmeye başlıyoruz. Biraz daha fazla alıyorum ve bu sefer kulağımdan dudağıma gelen çizgiye uyguluyorum. Her zaman saç dibinden başlayın. Şöyle yuvarlaklar yapa yapa da gelebilirsiniz. Benim gibi hızlı hızlı git gel de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi boyutlandırıyoruz bu şekilde yüzümüzü. Şimdi böyle mükemmel bir kontür oldu. Ten renginize göre bunu daha çok koyultup daha çok açabilirsiniz. Ya da, e, bir sabitleyiciniz yoksa, sabitleyici sıkmayacaksanız özellikle daha yoğun kontür yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü pudra ürünler biraz daha uçucu. O yüzden ürünü daha fazla sürebilirsiniz. Daha koyu bir renk kullanabilirsiniz. Önemli olan burayı yoğun tutmak ki geceye kadar aynı renge, e, sabit bir şekilde tutabilelim yüzümüzde. Gözümüzdeki o bütünlüğü yakalayabilmek adına iki rengi karıştırıyorum. Şöyle çok az karıştı, önemli değil. Elimin üzerine biraz fazlalığını aldım ve ince bir şekilde uyguluyorum. Şimdi geldik ince o trick, çok aydınlık durma mevzusuna. Işıltılı bir bronzer. Bu bronzer çok kaliteli bir şey olmasına gerek yok. Yeter ki ince yapılı olsun. Yani benim bu elime aldığım ürün buraya uyguladığım zaman çok da gözükmesin. Aynen istediğim şey bu. Her şeyin üstünden bir geçiyorum. Şu göz altlarımın üstünden de geçiyorum. Bu sayede fotoğraflarda ten rengim patlamıyor. Şimdi sıra geldi highlighter mevzusuna. Ee, Anastasia'nın Glow Kit'ini almışken size de, e, göstermemek olmazdı. İstediğiniz highlighter'ı tabii ki kullanabilirsiniz. Elinizde birkaç alternatif varsa onları nasıl kullanacağınızı göstereceğim şimdi. Elinizde koyu gelen bir highlighter var mesela. Bu da olabilir, o da olabilir, fark etmez ama orta ten, orta ton bir highlight, koyu highlight'ınız varsa öncelikle fırçamıza bunu alıyoruz. İyice inceltmenizi rica ediyorum böyle elinizin üzerinde. Üründen gerçekten ince kullanacağız. Tüm yanak bölgeme, üst kısmına yani uyguluyorum bunu. Aynı şeyi şimdi de ten rengime uygun olan highlight ile yapacağım. Bu sefer sadece üst noktalarında karıştırıyorum bunu. Yüzümün şuralarına.
Evet. Patlatıyor. İki renk highlighter'ın mükemmel yanı bu. Öncelikle biraz daha koyu allık renginize yakın bir şey kullandığınız zaman önden de allığınızı e, devam ettiriyor. Ama açık rengi sadece üstü sürdüğünüz zaman tam olarak bütünlüyorsunuz renkleri. Eğer yoksa da hiç fark etmez. Sadece açık rengi birazcık daha fazla dağıtarak uygulayabilirsiniz. Şimdi diğer bir ürüne geçiyoruz. N Y X'in Dewy Finish e, spreyine geçeceğim. Bunu sıkıyorum. Böyle yüzünüzün ıslandığını hissedin sprey sıktığınız zaman. Çok az sıkmayın. Çok fazla da sıkmayın tabii ama çok az olmasın. Highlighter'ı yeniden aldım. Bu benim kendi yöntemim. Çok hafif en üst noktalara geçtim. Her fotoğrafta highlighter'ınız çıkacak, söz veriyorum. Daha fazla sıkıcı hale getirmeyeceğim çünkü çok konuştum yine. Maybelline'in Waterproof Lash Sensational maskarasını alıyorum. Bu benim olmazsa olmaz mak- şey maskaram. Böyle bir makyajda kaşlarınızı çok yoğun doldurmayın. Özellikle kaşı sona bırakıyorum ki böyle yoğun yoğun bir kaşım olmasın. Sadece boşlukları geçeceğim. N Y X'in Perfection Brow Pencil'ını kullanacağım. Bendeki rengi Ash Brown. Bu tam olarak keşif sayılmaz. Sonuçta N Y X unboxing yaptım yani. Onlar <laughs> yolladı. Ama e, bu rengi gerçekten çok sevdim. N Y X'in uzun bir ismi var. Slide On, Glide On, Stay On, Definitely a True On Waterproof Extreme Color Lip Liner. Sebebi neydi ki? Ama çok güzel bir ton. Sugar Glass rengi şöyle güzel bir nude. Daha pembe duruyor bence dudakta. Şimdi onu uygulayacağım tüm dudağıma. Bir başka olmazsa olmazımız H and M'in lip gloss'u. Bu All That Shimmer rengi gerçekten çok güzel. Şimdi bunu tüm dudağıma uyguluyorum. Kenarlara geçmeyin sadece. Dudağınızın hep orta kısmında kalsın. Ki rujunuz tamamıyla çıkmasın. Eğer gloss yiyen bir insansanız ya da dudaklarınızı. Tabii ki saçla başlayacağız. Aslında siz bunu son göreceksiniz ama olsun. Ben saçla başlıyorum. Hem de düzleştiriciyle beraber yapacağım saçımı. Ve bu da böyle benim normal düzleştiricim değil. Ee, herhangi bir düzleştirici yani. Daha güzel bir düzleştirici kullanırsanız daha iyi olabilir. Ama bu da kötü değil yani. Babyliss'in eski bir düzleştiricisi. Sıkıştırıyorum. Sonra yavaşça döndürüyorum bastırırken. Ama çok acele etmiyorum. Özellikle ucunu döndürürken. Bu sayede böyle kıvrıklarım oluyor. Ve şöyle Yavaş yavaş ısıyı iyice yedire yedire saçlarımı döndürüyorum. Doğal dalgalar oluşturuyorum. Maşanız varsa daha kolay yaparsınız. Ama maşanız yoksa da üzülmeyin diye böyle bir video çekmek istiyorum. Çünkü benim maşam bozulalı çok oldu. Ve gerçekten almaya da üşeniyorum. Saçımı düzleştiriciyle de yapabiliyorum nasıl olsa diye herhalde. Bir de nispeten kısa saçlarım var. E, öyle maşalık bir durumum yok gün içerisinde. Bir yere giderken ederken. Bilmiyorum. Düzleştirici işimi görüyor yani. Mitos, çekil anneciğim. Şöyle iç tarafa sıkıştırıyorum. Ve hop, çekemedi. Yapamıyorsam bile çaresi var. En son yine ucunu gene alıp yapabilirsiniz. Saçlarınız çok uzunsa çünkü dolanmaya başlıyor düzleştiriciyi. O da hoş değil. Saçlarım daha kısayken bu kadar dolanmıyorlardı. Çıt çıt bitiyordu çünkü. Şunun tatlılığa bakar mısınız? Anneciğim. Bağırma anne. Ben mezuniyete hazırım. Ee, mezun olamadım ben. Mezuniyetlere hiç gitmedim. Lisede mezuniyetim olmadı. Üniversitedekine gitmeyi tercih etmedim çünkü güzel değildi bence. O yüzden bu tarz bir makyajı kesinlikle ve kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Neden? Çünkü tüm kıyafetlerle mükemmel duruyor. Siyah giyin, kahverengi giyin, yeşil giyin, bordo giyin. Herhangi bir renk giyebilirsiniz. Herhangi bir e, kıyafete de mükemmel oluyor. Çünkü gözlerin klasik smokisi bütün tarzlara uyuyor. Tabii ki değiştirebilirsiniz. Ama emin olamadığınız, ne yapsam bilemiyorum dediğiniz noktada direkt bunu uygulayın ve çıkın. Ee, ben çok ayrıntılı anlattım. Bence yani çok uzata uzata anlattım. Ama yapması bu kadar zor değil haliyle. Umarım işinize yaramıştır. Ee, umarım beğenmişsinizdir de. Ben beğendim zaten. Yani kendime yaptığım bir makyajı beğenmemem çok e, mümkün olmuyor açıkçası. Ben seviyorum bu tarzı. E, tercih ettiğim de bir tarz. Herkese yakıştırıyorum. O yüzden geniş suratlar için kullanabileceğiniz bol kontürlü, göz odaklı makyajımız bu noktada bitiyor. Bir sonraki makyajda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız da